Ford Focus iki aracım için AliExpress'ten almış olduğum Double Tape yani Android Tape'in e, tanıtımını yapmak istiyorum size. Şimdi o kadar video inceledim ama bizim araca göre mesela hiçbir double tape'in falan takılması ile ilgili bir şeye denk gelmedim. Bundan dolayı böyle bir video çekmeye ihtiyacı duydum. Ee, ürünün özellikleri iki gigabayt RAM'i var, otuz iki gigabayt hafızası var, Android işletim sistemli. Birçok uygulamayı falan destekliyor. Ben kurdum, bir daha size kurumuna ilgili sonrasında da göstereceğim. E, gönderilen malzemeleri size göstereyim isterseniz. Şöyle bir tane şey gönderdiler. Geri görüş kameralı olan part paketinden aldım. Şunlar e, görüntü çıkış kabloları. Şu geri görüş kamerasının kablosu. Ve en güzel özelliği mesela herhangi bir ustaya gitmeden de şu aparat sayesinde aracınıza kendinizle takabilirsiniz. Çünkü bir ustaya gittiğiniz zaman seksen ile yüz lira arasında bir para istiyorlar. E, gerek yok. Az buçuk elektrikten anlıyorsanız kendiniz yapabilirsiniz. Ondan sonra şöyle bir anten dönüştürücü aparatı gönderdiler. Ayrıca iki tane flash bellek mesela girişi. Bunlardan bir tanesini söyleyeyim. Bir tanesi elektrik çıkışı. Bu telefon falan şarj etmek için ben denedim. O, o işe yarıyor. En azından öyle biliyorum. İkincisi de verilerinizi falan okumak için. Ee, bir de ben ayrıca firmadan rica ettim. Bana şey gönderdiler. Mikrofon gönderdiler. Mikrofonu şuraya monte ettim. Şuradan kablosunu getirdim mesela şöyle. Ya, aman aman kullanışlı bir şey değil. Yani öyle iş görür bir şey de. Ee, ondan sonra G P S'i var. G P S'ini ben şu an monte ettiğim için göremiyorsunuz. Şu arka tarafı bir yere monte ettim. Onun da kablosu burada. Şimdi e, bugün size bunun çerçeve sökümüyle ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bizim aracımız mesela benim iki bin beş G I A paketi. Şu çerçeveyi sökmek için teybin yanında iki tane zımbırtısı var. Teybi ben bir şekilde uğraşa uğraşa çözdüm. Mesela internetten baktığın zaman direkt alta şu şeyleri koyur, sakın öyle bir şey yapmayın. Teybinizi söktükten sonra şurada iki tane vida yerleri var bakın. O vida yerlerinden sonra şu alttaki dişlerini mesela çektiğim zaman size göstereyim şöyle. Şunları çıkardıktan sonra hafif bir şekilde mesela yukarı doğru çekin. E, çektikten sonra rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Bunun için de yine AliExpress'ten almış olduğum şöyle aparatlarım var. Bunların linkini ben atacağım size. Ee, gerçekten şu önümdeki görmüş olduğunuz ürünler çok kullanışlı. Ee, Türkiye'de on dokuz lira. Ben bir de şey aldım, onu da göstereyim size. U S B çakmaklık aldım. Şöyle U S B çakmaklık aldım. Ee, ikisine toplam kuponum da vardı. on iki buçuk lira diye geldi. on beş lira da bir vergi ödedim. Toplam otuz lira gibi bir şey. Arkadaşlar şu sadece Türkiye'de kırk elli lira. kırk elli T L ve bunun muadillerini falan satıyorlar. Daha önceki benim Hyundai Accentera vardı. Ondan kullanıyorum. Çok memnun kaldım. Ondan tekrardan sipariş verdim. Ee, şunlar da gerçekten çok işe yarıyor. Sökmelerde, takmalarda özellikle şimdi mesela ben birazdan e, geri görüş kamerasını montajını yapacağım. Onu göstereceğim. Ee, çok işe yarıyor çünkü sökmede falan çok işe yarayacak.
E, dilerseniz ben parça parça söküm, video, fotoğraf çekim, fotoğraflarını arka arkaya atarım ve elimden geldiğince açıklamaya çalışırım. E, ve size elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım. E, kurulumu falan basit, çok zor bir şey yok. Sadece birkaç tane püf noktalar. Şunu çıkarken özellikle eski çerçevenize dikkat edin. Bakın mesela ben çıkarken teybi çıkarmaya çalışırken şu köşelere dikkat edin. Biraz zarar verdim. Benden önceki de çıkarken zarar vermiş. Bunun böyle bir kötü tarafı var. Şimdi ne yapacağım? Şimdi geri görüş kameramı takacağım. Geri görüş kameramda benim daha öncekinden A yüz birden almış olduğum şu şeyin kamerası var. Araççı kameranın geri görüş kamerası var. Onu sökeceğim. Onun yerine şunu almış olduğum aparatı takacağım. Ee, bir yandan şanslıyım çünkü elektrik elektrik kabloları hepsi çekilmiş. Ben orada bir iki nokta zorlayacak. Çünkü şu kabloyu birazdan göstereceğim yerde mesela bagajın giriş yeri var. O biraz sıkıntılı. Ee, arkadaşlar şunun bir kablonun tanıtımını yapayım. Mesela şu geri görüş kamerasından gelen geri görüş
Arkadaşlar kabloyu şimdi şuradan, şu aradan şöyle göstereyim. Şuranın içerisine bakın, şuradan çıkardım. Şu iç tarafı koydum. Şöyle komple aşağıdan şuradan şuradan tekrardan buranın içerisinden götürdüm. Şöyle şu taraftan altından çeke çeke şuranın içerisinden, şuranın altından böylece teybini oraya kadar götürmüş oldum.
geri görüş kamerasını montajını yapmaya çalışıyorum. Şu teybin oradan çektiğimiz kablo. Bunun yanında bir tane kırmızı var. Bunu geri vitesin lambasına taktım. Ondan sonra şu aparatın, bakın şu aparatın kırmızısını, kırmızısını da aynı şekilde şurada görünmüyor da buranın içine taktım şimdi. X'ini, şunların ikisini yani şöyle göstereyim. Şunların ikisini aynı yere paralel olarak bağladım. Şu şekilde göstereyim. İki kırmızı. Yeşil olarak uzattım. Bunda şasiyi şuraya şuraya bağladım. Şimdi kamerayı bağlayacağım. Ondan sonra aracın içine kameranın bağlanışını göstereceğim.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi aracın kablosu burada. Dün ben e, yanlış bir tabloya bakmışım. Şu geri arkadan gelen şu kablo, kırmızı kabloyu normal teypten teybe gelen elektrik enerjisi zannettim ama öyle değilmiş. Dün şu back yazısı gözüme sürekli black diye, siyah diye. Allah Allah, anlam veremedim. Meğer ki bu e, arkadan gelen kablonun enerjisiymiş. Bu tetiklemesiymiş. Teyp, zaten bu şu şekilde teybe takıyoruz. Teypten çıkıyor. E, dilerseniz ben bir teybi takayım. Teybi taktıktan sonra zaten şöyle göstereyim aparatlarını. Heh, şu şekilde direkt montajı zaten. Bunu şöyle göstereyim. Şimdi amatörce çekiyorum. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Bu şuranın e, şey, şu baş tarafın. E, şunlar arkaya geri görüş şeyleri.
E, video çıkışları falan. Ben bunu kullanmayacağım için çıkaracağım. Şu da geri görüş kamerasının geri görüş kamerasının şey, onu zaten şuna takacağım. Ee, ondan sonra şu hoparlörün, e, hoparlörüm özür dilerim, mikrofonun. Bu normalde orijinalinde yok arkadaşlar. Bunu ben firmaya rica ettiğim için firma bunu sağ olsun ekstradan koydu gönderdi. Ee, şurası G P S'in. G P S'i de dün baş dün diyorum, bugün de başını göstermiştim size. Ee, şöyle. Ondan sonra şu büyük yerde aracın radyosunun. Ee, ekstra başka bir şey var mı? Şu altta iki tane yer var şunlar. Ya bunları aslında anlatmaya gerek yok. Kendiniz direkt takabilirsiniz. E, şunlar da U S B'lerin. Ben bir kurulumunu yapayım, ondan sonra e, anlatmaya başlayayım.